Yeter ya. Yeter. Benim damadım var sizin içinizde. Haberiniz var mı sizin? Haberiniz var mı? Yeğenlerim var. Haberiniz var mı sizin? Biz birbirimizi mi döveceğiz? O şerefsizlerin yüzünden. O vatan hainlerinin yüzünden. O adilerin yüzünden. Ve akşam yatağınıza yattığınızda nasıl rahat uyuyacaksınız siz? He? Bugün vatanı satıyorlardı. 2 tane 3 tane insan geldi. Onları ben susturdum mu diyeceksiniz? He? Vatanı satmalarına izin verdim. Ortalığı var.
İşte vatandaşın sesi budur.
Bu mudur?
Vatandaş açılım konusunda bunları düşünüyor.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Dedim ki müdür bey neredeler? Sesiniz rahatsız ediyor diye neredeler?
Satılıklar içeride.
Beni içeri almayanı bile bilmiyor. Beni içeri almayanı bile bilmiyor. Bu kadar olur ya. Bu kadar olur. Böyle bir zincir, öyle bir hiyerarşi ki herkesin elinde bir ip, bir aşağıdakini oynatıyor. Yalan mı itiraz edin? Yalan mı? Söyleyin bakayım. Yazıklar olsun. Hepinize şurada vicdanı sızlamayan hepinize yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ulan vatan elden gidiyor lan. Benim gelinim Kürt. Aha yeni doğum yaptı. Ne olacak şimdi, hadi ayrıştırın. Torunu ne yapacağız anasını satayım? Ne yapacağız? Türk mü Kürt mü şimdi bu çocuk? Ne yapacağız? Yazıklar olsun size. Hepinize yazıklar olsun. İçeridekilere de benden selam söyleyin. İyi ağırlayın onları, onları iyi ağırlayın. Yarın bir gün sizi şikayet ederler. Siz de makamlarınızdan ve mevkilerinizden olursunuz. Çünkü sizin ilahlarınız, makamlarınız ve mevkileriniz. Anlatabiliyor muyum? Neden sesinizi çıkar? Polissin, dinlemem arkadaş. Senin verdiğin emir benim vatanıma ihanettir derim. Dinlemem, dinlemem. Bugün eşimi dinlemiyorsam, annemi dinlemiyorsam, amirimi de dinlemem. Vatana ihanettir senin verdiğin emir. Dinlemiyorum derim. Senin gözüne bakarak söylüyorum bunu. Neyin polisisiniz siz? Neyin? Neyin? Kimi koruyorsunuz arkadaşım? Kimi, kimden koruyorsunuz? Beni mi? Bayramdan başka hiçbir şey yok mu? Var mı? Yok. Yazık.